Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda eğik düzlemin birleştirilmesiyle oluşturulmuş düzenek şekilde görülmektedir. K noktasından serbest bırakılan noktasal cisim K ve M noktaları arasında sürekli gidip gelerek salınım hareketi yapmaktadır. Kesikli çizgilerle belirtilmiş yörüngeyi izleyen cismin hareketiyle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza veya şıklarımıza geri dönelim. Ki arkadaşlar gidip gelme hareketine biz basit harmonik hareket diyoruz. Peki basit harmonik hareketi sarkaç üzerinden ya da ip üzerinden anlatalım. Şöyle arkadaşlar bir ipimiz olsun. İpin uzunluğu L kadar. Şurası da dönme noktası O noktası sabitlendiği yer olsun. Şurada arkadaşlar bir kütlemiz M kadar serbest bırakınca cisim önce aşağı sonra yukarıya, yani iki nokta arasında gidip gelecek, bildiğimiz basit harmonik hareket yapacak. Peki etkilenen kuvvetleri gösterelim. Basit harmonik hareket nasıl oluyor? Şu noktaya K noktası diyelim. Şu noktaya O noktası, burası L noktası. Tabii ki toplam açı arkadaşlar 10 derece ve ondan küçük olmalı ki arkadaşlar harmonik hareket olsun. Şu açıyı alfa açısı kadar diyelim. Arkadaşlar K noktasındayken serbest bırakınca bu cisme etki eden iki tane kuvvet var. Bir, aşağı doğru mg kadarla bir kuvvet, bir de bağlandığı yöne doğru şu an için ipteki gerilme kuvveti T kadardır. Tabii ki ağırlığın iki tane bileşeni vardır. Bir arkadaşlar teğetsel harmonik hareketi sağlayan aşağı doğru mg çarpı sinüs alfa kadar bir kuvveti, bir bileşeni vardır. Ağırlığında diğer bileşeni şurası sinüs, şu da kosinüs, mg çarpı kosinüs alfa kadar bileşen. Peki cismi yukarıdan serbest bıraktığımız anda cisim aslında iki tür hareket eder. Bir arkadaşlar O noktası etrafında, yani O üssü etrafında dönme hareketi yapar. Dönme hareketini yapmasını sağlayan kuvvet. Peki merkeze doğru ipteki gerilme kuvveti T ip diyelim. Eksi mg çarpı cos alfa kadarlı bir kuvvet. Arkadaşlar bu kuvvet aynı zamanda merkeze doğru net kuvveti, yani merkeze kuvvet görevini görür. Ve bu kuvvet sayesinde bu cisim arkadaşlar O üssü etrafında dönme hareketi yapar. Yani cismin iki hareketi yapar. Bir tanesi arkadaşlar şu iki kuvvetin etkisiyle, yani merkezi kuvvetin etkisiyle O üssü eksenin etrafında dönme hareketi yapar. Bunu diyebiliriz. Dönme hareketi yapar. Peki cismin hareketini veya harmonik hareketini sağlayan kuvvet tabii ki teğetsel kuvvet mg çarpı sinüs alfadır. Mg çarpı sinüs alfalık bir kuvvet harmonik hareket yapmasını sağlar. Şöyle diyelim, harmonik hareketini bu kuvvet sağlıyor. Peki arkadaşlar harmonik hareketi sağlıyor. Peki aşağı doğru indikçe arkadaşlar gittikçe sinüs değeri ya da açı değeri gittikçe azalır.
Arkadaşlar bu cisme hareketi sağlayan ya da harmonik hareketi sağlayan mg çarpı sinüs alfa kuvvetidir. Ki bu kuvvet aynı zamanda hem harmonik hareketi sağlar hem teğetsel bir kuvvettir. Ve arkadaşlar burada merkeze doğru, denge noktasına doğru geri çağırdığı için buna teğetsel kuvvet veya geri çağırıcı kuvvet de denir. Birkaç tane ismi var. Teğetsel kuvvet. Peki bu kuvvet değişir mi? Teğetsel kuvvet diyelim. Arkadaşlar mg çarpı sinüs alfa teğetsel kuvveti veya bu arkadaşlar harmonik hareketi sağlayan kuvveti ya da geri çağırıcı kuvvetti. Peki aşağı doğru indikçe açı azaldığı için ağırlık sabit, mg sinüs değeri aynı. Açı değeri azaldığı için sinüs değeri azalır. Yani geri çağırıcı kuvvet teğetsel kuvvet değeri azalır. Teğetsel kuvvet değeri azalır. Tam denge konumunda O noktasından geçerken teğetsel kuvvet değeri veya geri çağırıcı kuvvet değeri tamamen sıfırdır. Peki denge konumundan uzaklaştıkça tam uç noktadayken bu kuvvet en büyüktür. Yukarıdan aşağı ışık düşürdüğümüz anda arkadaşlar ışık cismin gölgesini yere vurdurmak için vardır. Peki oluşan kuvvet arkadaşlar uzanımla ya da şuradaki yatay uzaklıkta nasıl orantılıdır? Arkadaşlar harmonik hareket olması için geri çağırıcı kuvvet hep merkeze doğru olmalı. Artı uzanımla direkt doğru orantılı olması gerekir. Peki cisim O noktası tam şurası ve cismi yukarıdan bıraktım. Aşağı doğru indikçe uzanım miktarı gittikçe azalıyor. Kuvvet değeri azalır. Yani onunla direkt doğru orantılı. İşte harmonik hareketin en önemli özelliği her zaman geri çağırıcı kuvvet, harmonik hareketi sağlayan kuvvet daima merkeze doğrudur ya da dönme merkezine doğrudur. Artı geri çağırıcı kuvvet değeri uzanımla doğru orantılıdır. Yani cisim aşağı doğru indikçe uzanım azaldığı için geri çağırıcı kuvvet de onunla doğru orantılı azalması gerekir. Evet, bu bilgilerden sonra şimdi sorumuza geri dönelim. Peki K noktasından ortamda sürtünme yok. M kütleli cismi serbest bıraktık ki buna etkeden iki tane kuvvet var. Aşağı doğru mg var. Bu tarafa doğru hareketi sağlayan mg çarpı sinüs alfa bileşeni. Peki bu tarafa doğru da mg çarpı cos alfa bileşeni kadar. Ki her etkiye karşı bir tepki yukarı doğru normal kuvvet bunu dengeler. Peki cisim aşağı doğru indikçe yani O noktasına gidince ne olur? Arkadaşlar şöyle düşünmeyelim. Cisim aşağı doğru gider, yukarı gider. Yani iki nokta arasında gidip gelir. Buna harmonik hareket diyebilir miyiz? Harmonik hareket olabilmesi için geri çağırıcı kuvvetin merkezi doğru olmalı ve geri çağırıcı kuvvetin uzanımla direkt doğru orantılı olması gerekir.
Yani yaklaştıkça uzanım miktarı azaldığı için kuvvet değeri ya da TC kuvvet değeri veya geri çağırıcı kuvvet değerinin küçülmesi gerekir. Peki aşağı doğru indiği sürece bir bakın arkadaşlar, cisim aşağı doğru inse de ağırlık mg sinüs alfa bileşeni değişmiyor. Yine aynı. Hareketi sağlayan ya da geri çağırıcı kuvvet TC kuvvet değeri uzanımla değişmiyor. Uzanımla değişmiyorsa bu birincisi basit harmonik hareket değildir. İki nokta arasında gidip gelme hareketidir. Periyodik harekettir. Birinci ifade yanlış olur. Peki ki K ve M noktalarına cisme etki eden geri çağırıcı kuvvetler eşit. K noktasına bırakılan cisim ortamda sürtünme olmadığından H kadar yükseklikten bırakılmışsa yine H kadar yukarı doğru çıkar. Peki M noktasındayken yine cisim aşağı doğru ağırlığı vardır mg. Bu tarafa doğru yine mg çarpı sinüs alfa bileşeni vardır. Arkadaşlar K ve M noktalarına cisme etki eden geri çağırıcı kuvvetler büyüklükçe eşit çünkü mg çarpı sin alfa kadardır. Yalnız kuvvet vektörel olduğu için bunların yönü aynı olmadığından bu ifade de yanlış. Artık 1 ve 2 kesinlikle yanlış oluyor. Peki 3'e gidelim. Cisme M noktasını etki eden geri çağırıcı kuvvet M noktası arkadaşlar tam burada M noktasını etki eden geri çağırıcı kuvvet mg sin alfa kadardır. L noktasını etki eden geri çağırıcı kuvvetin daha büyüktür. L noktasındayken yine geri çağırıcı kuvvet mg sin alfa kadardır. Oysa ki harmonik hareket olsaydı geri çağırıcı kuvvet merkeze doğru ya da denge noktasına yaklaştıkça küçülmesi gerekirdi. Bu ifade de yanlış. Yani M ve L'nin geri çağırıcı kuvvetlerin büyüklükleri ve yönleri birbirine eşittir. Daha büyük veya daha küçük değil. Üçüncü ifade de yanlış. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.